Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün YouTube'daki kanalımı göstereceğim. Bu üç tane ne attığım video. Bu arada abonemi de izlerseniz izleyin. Bakın kaç abone, bir saniye durun arkadaşlar. Şimdi bakın ne kadar abonem var. 4 tane abone, 3 tane video. Şimdi 4 tane videom olacak. Ne diyor? Skibidi Tuvalet bölüm 4.
Rexona'nın 10 yılda geliştirdiği üstün teknoloji.
Bakalım neymiş?
72 saat kesintisiz koruma.
Bakalım neymiş? Aha. Skibidi Tuvaleti ben biliyorum. Skibidi Tuvalet yenisi sanırım geldi. Evet, sanırım yenisi gelmiş. Yeni gelmiş sanırım bu. Baktım. Bakayım Skibidi Tuvalet 44. Heh, bakacağız. TV Man'de onların işini bitiriyor. En kontrol edilmiş neydi hoparlör adam. Şimdi elmas diyelim. Kaç? Oha. Bobby oyunda sanırım yeni bir video çekiyor. Bakayım kaç dakika sonraymış. 19 saat sonra. Sevmeyen, Türkiye seven, Japon, Kore, ne zaten Azerbaycan Türkiye ile kardeş. Sevmeyen, evet sen Ermenistan. Arada arkadaşlar hani Chainsaw Man var ya, bir anime karakteri biliyor musunuz? Gerçek adı Denji. Bu da düşmanı Katana. Ama gerçek ismini bilmiyorum. En son Chainsaw Man Katana'yı bir yerde öldürmüştü. Neredeydi ya? Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada YouTuber'lardan ilki YouTube'dan
Abla benim değil mi?
Yaramazlık yaparsan doktordan önce ben keserim elini.
çekiyorum. Os.
Ama ben yaramazlık yapmam ki zaten. Elim olmadan nasıl yemek yiyeceğim ben?
Ayaklarınla yersin, ayaklarınla.
Daha fazla konuşursan yaparım dediğimi.
Allah'ım inşallah elim gitmez. Ben kalecilik yapacağım, futbol oynayacağım, top oynayacağım.
Tek elle tutarsın, tek elle.
Çok kötü yapıyor.
Doktorla babaya mum götüreceğim. Belki elimi kesmezler. Ama ben yaramazlık yapmamalıydım baba.
Geldin mi lan gerizekalı?
Bak yine yaramazlık peşindesin. Keserim elini senin.
Ben yaramazlık yapmadım. Doktor elimi kesti. Elimi geri ver.
Ne?
Elini kes.
Elimi geri ver.
Elini kesmiş, yazık.
Pepsi'nin yaptığı bu kampanya yüzünden 1992 yılında 5 kişi hayatını kaybetti. Pepsi sattığı bütün şişelerin altına 3 basamaklı sayılar bastırdı. Daha sonra bu kapakların üzerindeki sayıları kullanarak bir çekiliş yapacaklarını ve kazanan
İlk defa ben YouTube'da video çekiyorum ya.
Kemal Kılıçdaroğlu biliyorsunuz bir proje açıkladı. Türkleri Türk dünyasıyla buluşturma projesi.
Evet.
O projede Azerbaycan yok.
İşte görüyor musun? Daha ilk gün Azerbaycan'a düşmanlık başladı.
Azerbaycan.
Önce kardeşinden iste. Kardeş Azerbaycan'ın yanındayız, yanında olacağız.
Zaten Türkiye ve Azerbaycan kardeş.
Biz her zaman bir yerdeyiz, bir yerde olacağız.
En Türkiye ve Azerbaycan.
Burak ama yaşadığın şehri biliyorum. Hazır mısın? Ama ondan önce 5 saniye içinde kanala like atıp abone olabilecek misin?
Bunu bilemez.
Süren başladı.
Çok basit.
Tebrikler. Hazırsan yaşadığın şehri söylüyorum. Sen İstanbul'da yaşıyorsun. Eğer doğru bildiysem yorumlara yaz.
Oha bildi. Bakalım. Adamlara bak. Nasıl da bildi. Çüş. Beni bilemesi lazım. Arkadaşlar orada ben İstanbul'da yaşıyorum, haberiniz olsun. Kavaklıyım. Ne olsun. Eksi IQ zaten bunlar bilmiyor ki. Kendine parkur yapmana gerek yok. Yukarıdan geç. Zaten bunlar çok keriz. Heh. Bunu bile bilemedi ya. Evet ya, böyle geç zaten. Yani rahat. Bakalım. Keriz. Üstünü altına bak. Ne var? Geç ya. Ben bunu biliyorum. Bu ne la?
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Bu nasıl oluyor ya? Bu nasıl oluyor? Ben anlamadım gitti. Bunu herkes yapabilir ya. Evet. Bunu yapamazlar. Gördük ki adamın yüzünü vurdu. Arkadaşlar biraz Peppa Pig kanalından izleyin. Dead. Kanda bakayım 1 milyon abonesi varmış. Ben bunu izledim. Arkadaşlar bu arada bu ilk YouTube'da video çekiyorum, haberiniz olsun. Burak Çelik izleyeyim ya.
Getirsek neler olurdu? İlk olarak buranın vatandaşları böyle bir şeyi istemeyeceği için anında iç savaş patlak verirdi.
Bakalım.
Savaşlar bitmek bilmezdi ve çok fazla kayıp yaşanırdı.
Arkadaşlar bu arada ben konuşmayacağım bu video bitene kadar.
Ancak farz edelim ki hiçbir şey olmadı. Bu durumda Büyük İsrail'in gücü nasıl olabilirdi? İlk olarak toplam nüfusu 137 milyon 200 bin civarında seyrederdi. Böylece dünyanın en kalabalık ülkelerinde Rusya ile Meksika'nın ortasında 10. kalabalık ülke olurdu. Büyük İsrail'in en büyük 10 kenti ise Bağdat, Şam, Amman, Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Beyrut, Van, Kerkük, Kudüs ve Süveyş kenti olurdu. Buna göre İsrail'in başkenti Kudüs olarak seçilirdi. Büyük İsrail'in toprak genişliği ise yaklaşık 1 milyon 250 bin 870 kilometre kare olarak dünyanın en büyük devletlerinde Nijer ile Angola'nın arasında 23. sıraya girebilirdi. Ekonomik olarak toplam gayri safi yurt içi hasılası da 1 trilyon 342 milyar dolar civarında olurdu. Bu sayede dünyanın en büyük ekonomilerine sahip devletlerinde Güney Kore ile Avustralya'nın arasında 13.
Arkadaşlar diğer videoya geçelim.
sırada olabilirdi.
Siz izlersiniz.
Bir büyük İsrail vatandaşının kişi başına düşen yıllık geliri ise ortalama 9781 dolar olur ve böylece listede Arjantin ile Grenada'nın ortasında kalarak 73.
Adı da Burak Çelik.
sıraya geçerdi. Büyük İsrail'in toplam aktif askeri personel sayısı
Arkadaşlar şimdi Rap'ın ismini girsem Enes Fethediyor. Hayır. Dead Boys yok. Bir bakayım.
Hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta yeni Rainbow Friends'te bir oyundayız arkadaşlar.
Bu arada Harika Panda'nın
Rainbow Friends Chapter 3 oynuyoruz.
ikinci kanalı haberiniz olsun. 40 tane video atmış.
Oyunun Chapter 3'ü çıkmış dediler. Merak ettim, baktım. Oyunun Chapter 3'ü mü bu diye baktım ama galiba bu fanmade.
150 artık abonesi olmuş.
Yani bir hayran yapımı bir oyun arkadaşlar. Gene böyle bir başlangıç lobisi yapmış. Oyunun sesini bir tık kısalım mı? Kısalım. Başlangıç lobisi var.
40 tane video, 156 abonesi.
Yeni minibüse binip gidiyoruz. Birebir orijinal Rainbow Friends görünüyor.
Anam telefonum düştü.
Gidiyor böyle gözleri açık oluyor. Hikayesi Rainbow Friends 2 ve 1'e benziyormuş.
Ben bunu izledim ya.
Bakalım arkadaşlar, gerçekçi mi değil mi bunu bir görelim. Arkanıza yaslanın. Umarım da video beğenmeyi unutmazsınız. Kula dönme. Adam bayağı sağlam yapmışa benziyor ama hadi bakalım.
Arkadaşlar Sovyetler Birliği biliyor musunuz? Eski bir Rus İmparatorluğu. <laughs> Şimdi ölecek birazdan. Ölecek, daha sonra Rusya olacak. Ölecek şimdi. Biliyorum. Ah, neydi ya? Kazakistan gelecek. Hani Kazakistan. Sovyetler Birliği. Sovyetler Birliği.
Abla ezan mı okunuyor? Ben namaz kılacağım, duyamıyorum.
Bıktım senden be sağır.
Baba da duymuyor. Ona kızmadım, bana kızdın.
Çok kötü ya.
Bana mı seslendiniz?
Sizden bıktım ya. Çocuk senden de beter.
Abla ben kedileri tam duyamıyorum. Nasıl ses çıkartıyor onlar?
Lan gerizekalı, ne soru sorup duruyorsun?
Annem öldükten sonra başıma bela oldum bela.
Ama Allah doğuştan vermiş. Babam da duymuyor, ben de duymuyorum.
Merak etme, göndereceğiz bu gerizekalıyı.
Uğraşamıyorum zaten, aç şunu dışarıya.
Beni dışarıya mı atacaksınız? Ben top oynarım zaten dışarıda. Beni doktor aramıştı. Ben gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Tamam doktor bey, geliyorum birazdan. Duyamıyorum, ne dediniz? Tamam tamam.
Abla abla ben geldim ama bu sefer hiç duyamıyorum.
Geri zekalı mısın be? Çık şuradan.
Oh be, dünya varmış, bütün sesleri duyuyorum be.
Baba kulak bandın nerede? Sen nasıl duyabiliyorsun?
Baba geldi. Ben doktorda kulağımı babaya verdim. Onlar da babaya taktı galiba.
Sen tek kulağını babama mı verdin?
Ben artık duymuyor, sen sevindin değil mi? Ben kedileri tam duyamıyorum.
Odanızda televizyon yok mu?
Bunu herkes biliyor zaten.
Merak
Ben de 2 dakika sonra videoyu bitireceğim.
Hı. Yazık ya. Hı. Hı.
Don't miss first.
Bunu bilmiyorum ya.
I almost missed.
Zaten bu herkes için şarkı mı?
Colin, what's your record?
Ama büyükler yapabilir, küçükler yapamaz.
This could go all day. It won't because it's so much pressure.
Aa, bu ne diyor? Sen benim sevgilisi. Oha. Aa, burada Squid tuvaleti sorguluyorlardı. Bu ne? Burada Alman neleri var. Bunu biz öldürdük zaten. Aha. Evet, bir tuvalet geldi. Ama Minecraft Parodileri şehri. Arkadaşlar ben Minecraft Parodileri şehri var bende, haberiniz olsun. Ama bütün her şeyi yok. Bunu yapamaz. Hı? Nasıl yapabildi? Hı. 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 Bakır YouTube ya. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz. Bye bye.